Bir motumuzda bastık. Ama gidiyor beyler. Karanlık Konsey dizimiz vardı malum biliyorsunuz. Mekana doğru giriş yapıyoruz şu an. Çafçaflı bir mekana geldik. Bahri burada. Saygılarımla Bahri Baba. Görüşme sebebini iyi kötü biliyorum. Seni dinliyorum.
Oğlumu öldürdün Roberto. Ben yokken oğlumun kanını döktün. Bunun hesabını sormak için seni buraya çağırdım.
Sana saygım sonsuz. Yıllarca İstanbul'una verdiğin hizmetleri bilirim. Evet, oğlunu ben öldürdüm. Mekanında, herkesin içinde. Tüm adamlarınla beraber ben infaz ettim. Çünkü oğlun hak etmişti.
Bu alemde düşmanlığı gizli yapan çok yaşamaz. Seni duyar. Düzgün adamsın evelallah. Öldürdün de açık açık yüzüme söyleyecek kadar da korkusuzsun Roberto.
Fazla zamanım yok Bahri. Şimdi asıl konuya gel. Sıkacaksan sık, vuracaksan vur.
Kendi mekanımda sana sıkmam. Yüzüne söylemek için çağırdım seni buraya. Roberto, bundan sonra hasmımsın. Eğer ki oğlunun kanını veya yeğeninin veya ailenden birinin kanını bana diyet niyetine vermezsen seni öldüreceğim. Şimdi sana soruyorum. Sulh mu, savaş mı?
<laughs> Sulh. Kendi ailemden birinin kanını döktüm. Raconun zedelenmesin diye. Şimdi bana eski tip ağız konuşup tepeme attırma Bahri. Şimdi de ben sana soruyorum. Madem racon bitti. Masada benimle misin, değil misin?
Seninleyim Capone, ölene dek.
Toplanın gidiyoruz.
Nasılsın Ünal?
Sizin yanınızda daim efendim, emrinizdeyim.
Biz çekildik köşemize. Meydan artık sizin. Şimdi dediğim şeyleri uygulayacaksın. Roberto Capone'u tanıyor musun?
Evet efendim. Masanızda yer alan büyük bir adam.
Şimdi sana adresler verilecek. Seni nerede görmek istiyorsak orada göreceğiz. Mesele işi kazımak.
Adreslerden kastınız tam olarak ne efendim?
Roberto Capone'un gazinolarına basacaksın. Ve Roberto'ya hasım olduğunu her yerde söyleyeceksin. Roberto eğer seni yakalar veya adamlarını yakalarsa bu işin arkasında ben yokum. Bunu söyleyeceksin. Seni satmayacağını biliyorum. Seni örgütün nasıl yetiştirdiğini de biliyorum Ünal.
Emredersiniz efendim. Ama bu işin sonunda ölüm var. Emin misiniz?
Ölmek sorun değil de kefen bizim tarzımız değil. Atepeli. Dediğimi yap ve bir an önce bana haber ver.
Emredersiniz efendim.
Şimdi kulaklarını iyi aç ve beni dinle. Bundan sonra Roberto Capone'un mekanı benimdir. Roberto'nun her gazinosu tarafımca yok edilecek ve işlev görmeyecektir. Roberto gibi adamlar tek yerde rahat eder, o da mezarda. Roberto'ya böyle iletin. Alo efendim, büyük gazinosunu bastım. Raconu ilettim. Başka bir emriniz var mı?
Başka bir adres yakında sana verilir. Şimdilik saklan Ünal.
Tamamdır efendim.
Evet.
Arıza çıktı Sayın Capone.
Bu piyasada arıza hep çıkar. Şimdiki nedir Forza?
Ghost Gazino. Ünal Dağtepeli diye birisi tarafından işgal edilmiş.
Ünal Dağtepeli kim Forza?
İstanbul'da tanınan bir gazino işletmecisi. Mekanında hepsini bulup size iletmemi ister misiniz?
Bu yeryüzünde nerede adamı, köpeği, mekanı, evi, çöpü neyi varsa hepsini bul. Ve bana getir Forza.
Tamam Sayın Capone.